Nuh Albayrak, böyle olur paralelin şehitlere saygısı. Kin ve nefretinin esiri olan paralel örgüt mensupları Sümeyye Erdoğan ve Selçuk Bayraktar çiftinin en mutlu gününü bile intikam duygularına alet etti. Bir kere hakkında uzaktan gazel okudukları organizasyon sazlı sözlü bir düğün değil, Kur'an tilavetiyle başlayıp dualarla biten bir nikah töreniydi. Zaten istismar çabaları o kadar sırıtıyor ki milyonların sevgilisi olduklarını iddia eden meşhurların aynı gün yaptığı vur patlasın çal oynasın türü düğünleri ve o gün uğurladığımız 8 şehidimize inat sosyal medyadaki şaşalı kareleri ne hikmetse hiç görmediler. Oysa şehitlere saygı sadece yöneticilerin yerine getirmesi gereken bir görev değil, her bireyin aynı ölçüde borçlu olduğu bir vefa duygusudur. Ya sizin şehitlerimize saygınız? Peki başkalarını asılsız algı operasyonlarıyla acımasız biçimde yargılayan sizler şehitlerimize nasıl saygı gösteriyorsunuz acaba? Gerçi biz bunu Washington'da bizzat gördük. Polis ve askerlerimize alçakça saldıran PKK'lı ve Ermeni teröristlerle omuz omuza vermiş Türk heyetine saldırıyordunuz. Hayatını terörle mücadeleye adayan başkomutana utanmadan terörist Erdoğan diye bağırıyordunuz. Hala şehitlerimize saygıdan nasıl bahsedebiliyorsunuz? Siz şehitlerimize saygınızı PKK'ya istihbarat desteği vererek mi gösteriyorsunuz? Yoksa Kobani kalkışmasında vatandaşın araçlarını paralel tomalarınızla PKK ateşine itekleyerek mi? Yoksa emniyet içindeki militanlarınız marifetiyle plaka okuma sistemlerini devre dışı bırakarak teröristlerin polislerimizi şehit etmesini sağlayarak mı? Yoksa terör örgütü içerisindeki MİT görevlilerinin isimlerini Kandil'e servis ederek mi? Yoksa paralel medyanın mürekkebinin son damlasına kadar terör örgütüne destek vererek mi? Veya hizmet aşkına ev ev dolaşarak HDP'ye oy vermeyen cehenneme gider tehditleriyle PKK şemsiyesine oy toplayarak mı? Yoksa PKK katilleriyle mücadele eden Genelkurmay Başkanı'nın kumpasla Silivri'ye göndermenize hizmet, Cumhurbaşkanı'nın davetine icabet etmesine ihanet diyerek mi? Yoksa terörle mücadeleyi varlık sebebi sayan bir partiyi parçalamak için yargıdaki paralel kalıntılarınızdan kaçak militanlarınıza kadar bütün gücünüzle uğraşmak mıdır şehitlere saygınız? Yoksa Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde yapılan bir nikah merasimine şehitlere saygısızlık diye iftira atarken diğer taraftan da sahneye çıkardığınız genç kızlara ölürüm de ayrılamam yar senden nakaratları eşliğinde dans ettirip bütün dünyaya izlettirerek mi? Nuh Albayrak, Star.